Yanından geçerken el salla geç. Bak gitti zaten. Devam et. Ne oldu? Mola mı verdin?
Ben biraz tatlı oynayacağım.
Hadi oyna bakalım, anahtarı bırak. Aferin oğluma, günah.
Sakın şuradan buraya düşmez.
Tamam, düşmesin. Günaydın arkadaşlar, bizim mesai başladı. Biz Antalya'dayken burası bizim evimize en yakın park. Böyle spor aletleri falan da var. Şu ileride tavuklarımız, horozlarımız da var. Biz her sabah buraya bir uğruyoruz. Bir sürü işimiz var aslında ama Baran akülü arabasını çok özlemişti. Sabahın köründe çıktık. Bugün çok çok işimiz var. Önce bir markete gitmemiz lazım. Sonra benim bu yılan <laughs> hikayesine dönen kargomu almamız lazım. Ondan sonra ev bakmamız lazım. Ondan sonra bir de Baran'ı bir okula götürmeyi düşünüyorum. Şöyle bir iki saat falan, hani bir oryantasyon süreci gibi olsun diye. Evle ilgili zaten burada hani öyle online'dan ev bulamıyorsun, internetten şey yapamıyorsun. Bir yandan da gözüm Baran'da arabayı kullanıyor ya. Ee, etrafa haber <laughs> saldık evle ilgili. Haber bekliyoruz. Bir tane varmış e, dubleks bahçeli bir ev. Biz zaten bahçeli ev istiyoruz ama dubleks nasıl olur bilmiyoruz. Bakacağız işte. Onlara sırayla bugün bütün işlerimizi halledeceğiz. Bakın burada parkımızda böyle havuzlar, tavuklar falan var. Bu hangisi ben ayırt edemiyorum işte. İkisini de söyleyeyim de rezil olmayayım. Şu karşıda da var, gözüküyor mu bilmiyorum. Ya Baran için çok iyi bir ortam işte. Ankara'da elde edemeyeceği mükemmel bir ortam. Devam et. Dur. Korkmasın diye uğraşıyorum anneciğim. Kenara çekilince git. Hı. Yılan hikayesine dönen kargomu aldık sonunda. Şunu bir açayım. Serkan diyorum ki evde nasıl çekemeyeceğim diyorum. Tripodum yok. Buradayken içindekileri şöyle bir iki şey göstereyim.
Söz sana bugün tripod alacak.
Söz mü?
Evet.
Hadi bakalım. Ya duydunuz, söz verdi gene. Bir şeyle kesim şunu. Anahtar gibi bir şey versene. Açtım kargomu. Hop attım. Çok sinirlendim. Kocam bir arabaya bir şey atınca da neyse. Hemen ne aldım bile unuttum biliyor musunuz? Neymiş? Vücut losyonu. Şeftali ve bal. İyi ki almışım. Değil mi kocacığım?
Hmm.
Kasa arkası ürün pamuktu. Bunu hemen şey üç liraya düşüyor. Bunu almasam olmaz zaten. O Allah'ın emri. Evet, bunu almıştım. Yüz için şey güneş kremi. Ya Gratis'in markasını öylesine yolda gelirken beni idare etsin diye aldım. Çünkü vardı hani burada bir sürü güneş kremi. Bu gelmedi, bu gelmediği için gidip başka da almak zorunda kaldım. Yapacak bir şey yok. Bu Elidor'un yedi yirmi dört saç şekillendiricisi. Bunu zaten çok sık kullanıyorum. Ondan sonra bu neymiş? Ha. Şey bu da hmm, makyaj temizleyicisi, göz makyajı temizleyicisi. Bunu şey normalde kullanmıyorum bunu da. Şey kullanıyorum, Garnier'i kullanıyorum. Ama yoktu. Ben de idareten bunu alayım dedim. Garnier gelince ya da indirime girince ben öyle yapıyorum ya genelde. Hani kullandığım şeyleri indirime girdiği zaman almaya çalışıyorum. Bu ucuzdu. Bunu aldım. Garnier indirime girdiği zaman da onu alırım. Bu bitene kadar girer zaten. Başka ne var? Aa, bu Hobby'nin. Bu çok klasik bir <laughs> losyon. Böyle çok yağlı yağlı bir şey. Bu da cildim çok kuruyor. Bu da iyi oluyor. Onun için bunu da aldım. Umarım sesim geliyordur gene arabanın sesinden. Evet, yüz temizleyici. Neutrogena. Bunu her zaman kullanıyorum. Bunu aldım.
Ne o?
Yüz temizleme jeli aşkım. Son olarak gözümü silen buradaki göz makyajı temizleyicim bozulmuş, gözüm yaktı.
Kızım gözünü yakan hangisiydi akşam?
Kocam bey onu diyor. Ciğer ciğer yandım. Bu duş jelini aldım. Ucuzdu. Ve aşkım sana kötü bir haberim var. Ben de diyorum ki niye pahalı oldu? İki tane almışım bundan ya. Neyse. Kullanılıyor. Zaten birinde akmış. on beş gün kargoda beklerse olacağı buydu. İki tane almışım. Yanlışlıkla iki tane almışım. Yapacak bir şey yok. Bakalım faturamız ne kadar? yüz kırk altı diye hatırlıyorum. Evet, yüz kırk altı lira. Dediğim gibi jeli farkında olmadan iki tane almışım.
He?
Yapacak bir şey yok. Bir de şu Baran'a güneş kremi almıştım. O çıkmadı. Aa.
Hangisi?
Ay. Aa. Ben iyi bakmıyorum ki içine. Bir tane de rimel, şu pastelini denerim. Güzel bir rimel bu. Şimdi süreceğim zaten denerim. Bu niye açılmış acaba? Bunun bu şekilde açılmış olması normal mi? Neyse. Baran'ın güneş kremi çıkmadı ya. Bakayım ona bir saniye. Faturaya bakayım en iyisi. Baran'a güneş kremini ben almamışım. K- kapatır mısın hayatım lütfen? Ya da ellerinde yoktu. Yani faturada şey güneş kremi yazmıyor. Onun için sıkıntı yok. Aldık zaten. Baran'a güneş kremi aldık.
Evet.
Şimdi Manavgat'tan çıktık.
Vereceğim.
Seriye gidiyoruz. Markete gideceğiz. Çok fazla bir şey almayı düşünmüyorum. Çünkü taşınacağız.
Tamam açacağım.
Dediğim gibi bir evin haberi geldi.
Annen sen şeyde.
Evin sahibine ulaşmaya çalışıyoruz. Evin sahibine ulaşırsak eve gidip bakacağız. Taşındıktan sonra top, topluca bir alışveriş yapalım.
E, Muammer'le konuştum zaten.
Şimdi birkaç gün idare edecek kadar şey bir şeyler alacağım. Baran da durmuyor tabii ki her zamanki gibi. Kukla.
Serik'teki bizim marketteyiz. Burada her şey böyle kutuyla satılıyor.
Anne bunu alalım.
Didolar, pikolar, her şey. Neymiş, ne alacak mısın? Onu yemiyorsun ki anneciğim. Yemiyorsun ki.
Yiyorum.
Anneciğim bu çikolataları falan evi taşıdıktan sonra alalım. Çünkü taşınırken burası çok sıcak ya, perişan olur. Ne dersin? beş litre yağ yetmiş beş lira ya. Pahalı değil mi? Bana mı öyle geliyor?
Oğlum. Artık uçtu.
Beslerinki altmış iki lira. Süt dört elli dokuz.
Ne yapmaya?
Halk süt. Şu sütü biliyor musun?
Gel buraya gel. Hı?
Sütü. dört elli dokuzmuş. dört tanesi on yedi doksan beş. Ama süt almayalım şimdi. Taşındıktan sonra alalım çünkü hepsi yük bize. Peynir alalım çünkü kahvaltı yapıyoruz. Baran bir şey buldu. <laughs> Sıkışırsın öyle işte. Deden görmesin.
Alalım.
Onu yiyeceğini zannetmiyorum. Sevmiyorsun onu. Ne peynir alacağız hayatım? Ne peynir alalım? Bu neymiş?
Beyaz Oğlum gelir misin?
Sütaş yirmi lira. Bak çoko kremler. Baran'ın yerine geldik. Bunlardan alacağız ama deden kızmasın. <laughs> Şundan alırım, uzun uzun yersin çok çok. Ya da çok şey mi alsak? Şu küçüklerden mi alsak?
Bunu alalım.
Ondan mı alalım? O çok ucuz mesela. Dün onun küçüğünü yirmi liraya gördük. Burada yirmi üç lira o.
Anne hayır.
Tamam, hangi? Şu Nuga'yı mı alsak? Şu Nuga da çok güzel.
Bunu
Anneciğim bunlar da aynısı. Daha güzel. Şu Nuga'dan gerçekten çok güzel fındık tadı geliyor. Harika. Bundan almayacağım da fiyatını göstereyim. on iki lira Nesquik ya. İnanılmaz ucuz. Değil mi Baran? Şu küçükleri yedi lira. Yok anneciğim almayacağım gerçekten. Hayır. Evde var. beş kilon on yedi liraymış ama on yedi doksan. Şimdi almayacağım. Bunları hep taşınınca alacağım. Şimdi eve taşıyayım. Sonra taşınırken tekrar taşırım. Yük olacak. Baran da bana yapışık geziyor bugün. Burada Besler marka var. Her şey Besler marka. Şeker beş kilo yirmi dört doksan. Ama Baran gene ağlıyor. Niye ağlıyorsun anneciğim? Hı. Tamam anneciğim. Baran üşüdüğü için ağlıyormuş. Ama arabada da oturmak istemiyor. Burada da klimalar çok çalışıyor. Böyle geziyor. Bana sarılıp geziyor. En iyisi çıkalım marketten. Zaten çok bir şey almayacaktık. Bakalım eve bakalım. <laughs> Ağlıyor. Şimdi gidelim eve bakalım o zaman. Bir iki parça bir şey aldık yeter. Bir de tavuk alırız. Böyle geziyoruz ısınmak için. Hadi gidelim.
Şey yapacağım ya, ben burayı çok beğenmedim zaten. Bir iki parça böyle birkaç gün taşınana kadar bizi idare edecek şeyler aldık. Sonra şey, Manavgat'ta Tespo var. O da böyle büyük bir market ve ucuz bir market. Oraya gideriz daha sonra alışverişe. Dediğim gibi bir de Baran'la yapışık gezdiğim için böyle hiçbir şey çekemiyorum yani. Yürü tamam hadi yürü. Bakın ne göstereceğim. Burada Süz diye bir marka var. Deterjan, bulaşık deterjanı, çamaşır deterjanı, yumuşatıcı.
Bakayım.
İlk defa gördüm bunu ve güzel kokuyor.
Ya bakayım.
Kalıcı mı bilmiyorum da alacağım yani bir denemek için.
Ya bakayım.
Çünkü on üç lira çok ucuz. Bakın şöyle toz deterjanı var, sıvı bulaşık deterjanı var. Krem temizleyicisi var. Tableti bile var. Anneciğim ilk defa gördüm. Hiç başka diğerleri lazım değil de yumuşatıcıdan aldım, bir deneyeceğim. Dediğim gibi on üç lira. Market işimiz bitti. Bir de manava girdik. Çıktık manavdan aldıklarımı evde göstereyim. Zaten çok bir şey almadım. Bir armut aldım, kiraz aldım. Buranın meyvesi çok güzel çünkü. Ondan sonra Baran öğretmeniyle konuştum. Bugün getirmeyin dedi. Pazartesi günü oryantasyon sürecini alalım dedi. on ile on bir buçuk arası getirin dedim. Ev sahibine de ulaşamadık. Onun için şimdi eve gidiyoruz. Yapacak başka bir şeyimiz kalmadı dışarıda. Eve geldik biz, şimdi aldıklarımı yerleştireceğim. Akşama da şey... Ay yanıyor hatta. Fırına şey attım, tavukla patates. Tabii ki tembel yemeği yapacaktım. Neyse ondan sonra şey... E, şimdi gene parka gideceğiz. Biz Baran araba şey bitmemiş. Sevgisi tekrardan özlemi bitmemiş. Tekrardan hani arabama bineyim dedi. Şimdi tekrardan parka gideceğiz. Yemeğim yanıyor. Önce bir onu kapatayım. Şöyle sarımsak da attım. Evet. Tamam anneciğim. Tam yanmamış. Hatta biraz daha kızarabilir bence. Biraz daha kızarsın şu tavuklar. Şöyle bir tarafına patates dizdim. Bir tarafına tavuk dizdim. Dediğim gibi işe yaramayan davul fırının bu işte. Biraz daha bir beş on dakika daha pişsin yemeğim. Bakın pencerelerimde şey yok, perde yok. Takacak, eşim takacak da takacak. Şeyleri, panjurları kapatıp oturuyoruz böyle. Neyse şimdi bir parka gideceğiz. Gelince yemek yeriz. Sonra zaten Baran bugün öğlen de uyumadı. Sabah da çok erken kalktı. Buraya gelince böyle oluyor. Erkenden yatarım. Ben de şimdi şeyi yüklüyorum. Dünkü videomu yüklüyorum ya. Ne kadar uzun olmuş. Umarım sıkılmazsınız. Onun için bugün biraz kısa, kısa tutacağım. Zaten yapacağımız başka bir şey yok. Tekrardan parka gideceğiz. Orada işte giderken şey yaparız. Onları da gösteririm belki. Horozlara falan şey götürüyoruz. Böyle yiyecek bir şeyler götürüyoruz. Veya yolda işte inekleri, keçileri görüyoruz. Onları besliyoruz. Öyle gidiyoruz parka. Ondan sonra yarın görüşürüz. Kanalıma abone olsanız çok sevinirim. Destek olmak için videolarımı beğenirsiniz. Ayrıca şey de çok sevinirim. Yani ne tarz videolar istiyorsanız yazarsanız en çok ona sevinirim. Herkese öpüyorum. Görüşürüz.